Hilafet davası bugün bizim için ne kadar önemlidir veya bizim ne yapmamız gerekiyor o dava için?
İslam hilafeti her Müslümanın gönlünde en büyük hedef olması lazım. Yani her Müslüman bugün de İslam hilafeti dönsün diye yaşamıyorsa imanını test etsin, yani de kafir olur Allah korusun. Yani bu durum bize yetsin. Namazımızı kılıyoruz. Kadınlarımız kapalı. Çalışıyoruz, yürüyoruz, içiyoruz. Ya bu yeter, böyle giderim. İmanını test etmesi lazım. Allah korusun küfre kadar gider. Bizim hedefimiz İslam hilafetini geri getireceğiz. İslam hilafetini Osmanlı zamanında kaldırdılar. Düşman kaldırdı bunu. Batı odaklandı bura. Yerli bizim cahiller de onların oyununa geldiler. Bu oyuna düştüler. İslam hilafeti bir de dönecektir. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiştir. Biz bununla ilgili bir ders yapmıştık. Hilafet çöktü, bir de hilafet gelir mi? Tabi gelmez. İslam hilafeti gelmez. Mehdi ile beraber gelir bir de. Ama bu arada Osmanlı dönüşünden, çöküşünden Mehdi'ye kadar kapsamlı hilafet gelmez. Raşid halifelik, Emevi, Abbasi, İslam bir arada toplan bu gelmez. Ama ne olur? İslam devletleri kurulur. Bu mesafe de ne kadardır? Bu mesafe de çoktur, bilemeyiz. 100 sene geçti şimdi. 200 de geçebilir, 1000 de geçebilir, 2000 de. Bu gayiptir. Bu mesafede biz hilafeti getirmek için, Mehdi'ye asker olmak için sanki Mehdi yarın geliyor diye bugünü çalışacağız. Yani de İslam devleti bir yerde kuruldu, biz ona asker olacağız. Buna inanmayan imanını test etmesi lazım. Hedefimiz budur. Ama burada şeytan bize yine yol saptırır. Der ki sen hilafet yapamadın, vebal alırsın. Bu sefer acele yaparız, yanlış işlerden yaparız. Hızlı hilafet gelsin diye şeriatın ölçüsünü kaçırırız. Ne olur? Bugündeki yanlış ifrat tefritçilere düşen hariciler gibi mesela her şeyi yıkıp yapıyorlar. Vallahi biz hilafet kurduk, İslam devleti kurduk. İslam devleti böyle mi kurdu? Onun için yanlışa düşmemek için sünneti bileceğiz. Basamakları atacağız. Resulullah'ın dediği gibi basamak basamak kurulur. Bir de içi tabi ilimle, alimlerden kurulur. Yok 5-6 genç oturmuş merdiven altında kendileri konuşuyorlar, kendileri karar veriyorlar, kendileri uyguluyorlar. Bu hilafet kuruldu. Biz ehli hal vel akıdık. Heyet toplandı. Bu böyle değil. Ümmetin ehli hal vel akdi alimleridir. Toplanır, karar verilir. Bu bir. İkincisi, Hedef saptırmaktan birisi şeytan sana gelir der ne yaptın filan, bu saptırır. Ama doğrusu nedir? Buna inanacağım. Allah Teala ben öldüğümde bana sormaz niye hilafet devletini kurmadın? Bu sorguyu sormaz benden. Ben size garanti vereyim. Ama ne sorar senden? Hilafet devletini kurmak için ne yaptın? Nasıl diyoruz biz bu çorbada ne tuzun var senin? Ne emeğin var? Hilafet devletini kurmak için ne gösterdin? Sen dersin vallahi ya Rabbi ben kitap bastım. İnsanları aydınlattırdım. Ben ders yaptım, vaaz yaptım. Medrese kurdum, Kur'an kursları kurdum. Ben dersin evlat yetiştirdim. Ben dersin 4 tane nasihat ettim, bunu anlattım. Ben durmadım, gördüğümü anlattım. Ben bir tuğla koydum. Bir harcım oldu bu binede. Bunu ile kendini kurtarırsın. Çünkü bakın arkadaşlar, hilafeti kurmak, İslam devletini kurmak bu Allah'ın işidir. Kulun işi değil. İslam, Allah istese bir günde İslam devleti kurulur. Kalkarız yarın sabah bilmezsin nerede Türkiye'de bütün TRT ilan ediyor, diyor İslam devleti kuruldu. İstese Allah Teala bak Mehdi'yi bir gün bir gecede ıslah eder diyor. Mehdi büyük alimdir. Resulullah'ın soyundandır. Adı da Mehdi Muhammed İbni Abdillah'tır. Büyük alimdir, saygın bir alimdir. Her çeşit tanıyor onu. Ama bir lider değil. Bir gün kalkar kendini lider bulur, karizma bulur. Şahsiyet bulur. Hemen her çeşit toplanır onu beyat eder Mekke'de. Bunu işlemiştik biz. Bir günde Allah istese devleti bir günde kurar. Bakın kaç senedir mücahitler Afganistan'da cihat yaptılar. Kan döküldü, Necibullah'ı geberttiler. Ha? Rus çöktü, Sovyetler çöktü ama Afgan'da devlet kurulmadı. Neden? Allah istememiş. 2 sene Taliban kurdu ama ne oldu? Bir de çifir geldi onu kaldırdı. Şu anda da çifirin elinde. Bundan daha Afgan cihadında dersin o zaman da ne hariciler vardır, ne karmaşa vardır. Mücahitler yek paraydılar. Ama şeytan girdi, karmaşa oldu, bozuldu, iş bozuldu. Ne? Allah istememiş. Sebepler Allah istese 4 mücahitten bir devlet çöker. Bedir'de Allah istedi, zefere kazandılar. 300 tane 1000 taneye karşı. Yani 900 kusur. He? Başka savaşlarda aynen öyledir. Allah istese ama Hüneyn'de Allah istemedi. He? Sahabeler Hüneyn savaşına gidiyorlar, sanki piknike gidiyorlar. Neden? Ya bizim önümüzde kim durur? Bu kadar asker, bu kadar Mekke'yi fethettik. Ne oldu? Hepsi kaçtı.
Kaçtılar. İmtihanı da kaybettiler. Allah istememiş. Sonra Allah istedi birden. Resulullah sebat kıldı. Orada. Baktılar Resulullah durmuş, bağırıyor. Ben Muhammed peygamberim, Abdülmuttalib'in oğluyum. Siz ne yapıyorsunuz? Sade etrafında 5-6 sahaba, 10 tane sahaba yakın kaldı. Sahabeler bir de baktılar böyle hemen döndüler. Allah bir de zafer. Yani her şey Allah'ın elindedir. Allah istese bir şey olur. Ondan dolayı biz hilafet devletini kurmak için keçi kendi ayağından asılır, koyun kendi ayağından. Sen ne yapıyorsun? Sen sorguya çekilirsin. Bana ne ya bundan, bana ne ondan, tamam mı? Ben kendi ayağımdan asılacağım. Ben ne yapacağım? Bugün de öyle fitne var ki, öyle gruplar olmuş ki her çeşit diyor ben doğruyum, başkası yanlıştır. Kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Her grup, her cemaat ben doğruyum, gerisi hatalıdır, doğru değil. Biz ne yapacağız? Biz bu hadise sarılacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki la yezalu taifetun min ummeti kaimine alel hak la yedurruhum men adahum. Bir taife, bir azınlık var, her zaman hak üzerindedir. Dünya onlara muhalefet etse onların hak üzerinden şaşmazlar. Biz o taifeyi arayacağız. O da ehl-i sünnet taifesidir. Alimleridir. Onların da içinde bugün de her çeşit ben ehl-i sünnetim. Kriterlere göre ehl-i sünnet. Kriter nedir? Dört imam. Dört imamın peşinde giden ehl-i sünnettir. Adam diyor ben dört imama tabiyim ama halı, ahvalı, ibadeti, inancı, metodu hiçbirisi dört imamla alakası yoktur. Belki namazda uyuyor onu. Ben Hanefi'ye göre, Şafi'ye göre namaz kılıyorum. Bu değil. Fıkıhta uyduğun gibi itikatta da metotta da uyacaksın dört imama. O zaman taife-i mansurasın. Fırkayı naciyesin. Bu fırkayı naciye azınlık da olsa her devam var. Biz bunlara sarılacağız. Onun için arkadaşlar ben diyorum ki dünya karışıktır. Bakın Irak'ın hali, Suriye'nin hali, Afganistan ondan önce hali devam ediyor. Yemen, Mısır, Libya, Tunus, Çeçen, Bosna, her yerde Müslümanlar nedir? Karma karışık. Körfez'in hali ağlayacaksın onlar için. He? Yani şimdi Körfez'de evet, Körfez'de Suriye gibi, Irak gibi mezbaha yoktur. Ama o kadar zillet içinde yaşıyorlar. Vallahi ölseler bundan daha iyidir.
Amerika'ya yaslanmışlar. Şu anda Amerikalıları terk etti. İran haydudunu salmış kafesten. Kapıyı açarım açmam. Korkuyorlar. Zillet içinde yaşıyorlar. Anlatabildim? Bu karmaşanın içinde bir doğru yol var. Onu insan bilmesi lazım. Evet. Biz doğru yoldan gideceğiz, amel edeceğiz. O zaman kurtarırız Allah Teala'nın hakkında. Önünde. <clears throat> Doğru yoldan giden biz o doğru yoldan gitsek, o doğru yolu aydınlatsak, biz bir yere kadar bir yer var, ankazdan doldur. Biz temizleriz, yolu insanlar için açarız. Biz bittik, bizden sonra gelenler temizlerler. Taife böyle gider. İle kıyam-ı sa'a. Kıyamet gününe kadar. Mehdi. Ondan sonra o gelir temizler, hatta devlet kurulur. Devlet kurulanda bizim ecrimiz nedir? Var. Çünkü bir sünneti işledin, men amile men senne sünneten hasene, kim bir güzel sünneti ihya etse kıyamete kadar kim o sünnetten amel etse o ecir ona gelir. Yani ben bugün bir şey etmedim. 5-6 tane adamı hakiki İslam devleti nasıl kurulur anlatsam 100 sene sonra benim anlattığıma göre o adamlar 10 oldu, 15, 15 oldu, 100 İslam devleti kuruldu 100 sene sonra ben kurmuş gibi ecir alırım. Bir miskali zerre terazide karşılığı var. Ama ben bunu yapamıyorum. Evet, çokumuz da yapamıyoruz. Yolumuzu bilemiyoruz, ilmimiz yoktur dersiniz değil mi? Alimler azdır ümmette. En azından Allah o kadar akıl vermiş sana. Nasıl seni atsam sokak ağzından ölmezsin? O kadar aklın var. Soğuktan bir barakaya sığınırsın. Bir merdiven altına girersin. Bir çuval üzerine çekersin. Aç kaldın gidip yalvarırsın, bir tane dilenirsin. Yol kuru ekmek bulup o kadar Allah sana akıl vermiştir. O kadar da akıl vermiştir. İyi ile kötüyü seçeceksin. Seçebilirsin. Eğer sen ölmüyorsan acından demek ki aklın var. Sokağa atıldıktan ölmüyorsan soğuktan demek ki aklın var. Sen demek ki doğru alimi seçmek zorundasın. Onun en azından yapamıyorsan doğru insan gibi düşünüp onu da yapamıyorsan doğru insan eteğine sarılacaksın. Doğru insanın eteğine sarılıp hatta bu çetrefilli bir hayat şu anda çok çetrefilli. Bundan kurtaracağız. Onun için sorunun evveline geleyim. Öncesine İslam devletini, hilafet devletini nasıl kuracağız? Önce kalbimizde.
Uqimu devletil İslami fi sudurikum tuqam ala ardikum. İslam devletini kalbinde yaşat, bedenine yansır. Bedenine yansıdı, yerine yansır. Önce ben kendimi düzelteceğim. Tayfe-i Mansure. Ehl-i sünnet. Bunu yansıtacağım hayatıma, tipime, şeklime, pantolonuma, her yerime yansıtacağım. Çoluğuma, çocuğuma, yemek şeklime, namaz kılma şeklime. Ondan sonra evime. Ondan sonra komşuma. Ondan sonra sokakıma. Ondan sonra mahalleme. El akrabûne evlâ bil ma'ruf. Kaidedir bu fıkıhta. Önce yakınlar. Sen başka mahalledesin. Allah demez sana Ömer niye Abdullah Hoca'nın komşusu kötüydür nasihat etmedin? Önce bana sorar. Sen Abdullah niye komşuna nasihat etmedin? Onun için böyle İslam devleti kurulur yer üzerinde. Hepimiz İslam devleti kurmaktan mükellefiz. Ama yok biz bir parti kurarım, bir grup kurarım, İslam devletini kururuz. Böyle yaparım, 1, 2, 3, 4. Ondan sonra bu işlerden kurulur. Yen silahlı, yen bilmem neli. Silah da var, fikir de var, eğitim de var ama her şey zamanında yer değişsen şeytan işidir, iş bozulur. Fırkayı Naci'den, Tayfe-i Mansura'dan çıkarsın. Çıkmamak için her şeyi zamanında, mekanında olacaktır. Evet, avamın da atalarımızın bir güzel sözü var. Diyor her şey zamanında güzeldir. Evet.